Tenin sinmiş yastığıma dün gece terk etmeden önce içimde bıraktığın acınla kokunla uyudum bu gece. Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda, aşık cesetle şekerden tabutta gezinirken ciğerim doldu bir anda. Çürük çilek kokusuyla kalbi atan atan ölü bedenli bedenleri hepsi, hepsinin başında birer ölüm perisi, karan perisi, soluk birer pembe gül kokluyorlar karanlıkta. Affet bu gece ölmek istedim, pembe bir mezarlık olmak istedim, karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim, çok istedim bu gece kendimi asmak, ellerimle kendi mezarımı kazmak, elimden gelen oturup elimde sana şarkılar yazmak. Tenin sinmiş yastığıma dün gece terk etmeden önce içimde bıraktığın acıyla kokuyla uyudum bu gece. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim. <laughs> Seni çok özledim.